Açılımı 9 Eylül Mühendislik Oyuncuları. Adından da gayet anlaşılabileceği gibi 9 Eylül Üniversitesi'nde Mühendislik Fakültesi'nde tiyatro ile uğraşan genç üniversite öğrencileri. Aslında belli bir yerimiz yok. Her yerde bizi görebilirsiniz. Sadece İzmir içinde değil, İzmir dışında, başka illerde. Genelde çalışmalarımızı 9 Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Tınaztepe Kampüsü Dekanlık Konferans Salonu'nda alıyoruz. Veya yine fakültemizin ortak dersliklerinde ikinci kat A216 nolu odada bizi bulabilirsiniz. Topluluk odamız orada. Bu zamana kadar birçok etkinlik yaptık. Atölye çalışmaları yapıyoruz. Temel oyunculuk üzerine oyun çalışmaları yapıyoruz. Tiyatro günleri Türkiye'nin dört bir tarafından üniversite tiyatro topluluklarını burada ağırladığımız, onların oyunlarını sergilediği, onların oyunları üzerine konuştuğumuz, onlarla tanıştığımız, onun haricinde onların oyunlarını daha fazla seyirciyle buluşturduğumuz bir ortam, bir şenlik. Aynı zamanda onlarla tabii bilgi ve deneyim paylaşımımız oluyor. Burada kampüsteki insanlar oyunlara geliyor. Tabii bunların haricinde sosyal sorumluluk projeleri de yürütüyoruz. Engelsiz İzmir gibi, çocuk tiyatroları gibi böyle projelerde de yer almaya çalışıyoruz. Şu anda atölye çalışmaları aktif bir şekilde devam ediyor. Atölye çalışmaları tamamlandıktan sonra bir an önce bu sene çıkaracağımız oyun üzerine çalışmalara başlamamız gerekiyor. Bu oyun çalışmaları devam edip sonlandıktan sonra artık oyunu çıkarmış oluruz. Oyunu oynarız. Oynayabildiğimiz kadar çok oynamak istiyoruz bu sene oyunumuzu. Sonraki süreçte tiyatro günleri, daha önce bahsetmiştim. Tiyatro günleri devam edecek. Tiyatro günleri de sonuçlandıktan sonra bir seneyi tamamlamış oluyoruz. Demo olarak üniversite tiyatrosu anlayışını benimsemiş bir topluluğuz. Yani toplumun, ülkenin, dünyanın güncel sorunlarını sahne üzerinde göstermeye çalışan, seyirciyi biraz sorgulamaya iten, seyircinin görüp geçtiği fakat farkına varmadığı olayların farkına varmasını sağlamaya çalışıyoruz. Özetle sanatta da olduğu gibi insanların içindeki duyguları harekete geçirebilmek amacımız.
Miş gibi yapma biçimine tiyatro denir. Tiyatro budur. Miş gibi açmak gerekirse tabii altı çok geniş. İnsanlık tarihi kadar eski bir pozisyon. Çünkü insanın var olmasından itibaren zaten eğer miş gibi yapabiliyorsak zaten tiyatronun temelini oluşturmuşuzdur. Üzerine eklemek gerekirse zaman içinde bu miş gibi yapmaları farklı pozisyonlarla, farklı disiplinlerle, farklı biçimlerde sunma zaten tiyatronun kuramsal yapılarını oluşturur. Tiyatronun dönemlerine baktığımızda şöyle bir yapı görüyoruz. Aslında hepsinin içinde temelinde tabii ki insan ögesi var. Ama hele hele son zamanlarda insan ögesinin bile azaldığı yerler olmuş.
Genel anlamda bir bakarsak, öncelikle insanın kendisini kullanma biçimi, toplumsal olaylara değinme biçimi, algılarla toplumsal olayların yönlendirilmesi, bu algılar insan ögesi ve toplumsal olayların birleşerek aslında soyut hale dönüştürülerek aktarılması ve hatta şimdi son dönemlerde de insanın ortadan kalkması. Yani bu evreler aslında hiç birbirine bağlantılı değil gibi görünebilir. Oysa bu bir insan evrim aşamasıdır. Sosyal yaşam evrimidir. Sosyal yaşamdan da tiyatro payını almıştır. Dolayısıyla da bu pay doğrultusunda birçok kademe atlatmıştır. Genel anlamda yine birazcık daha ansiklopedik bilgi bazında değerlendirirsek, öncelikle zaten insanın varoluşu doğrultusunda dinsel ögeler aracılığıyla da bir miş yapma biçimi, yani işte dinsel törenlerin düzenlenerek buralarda tiyatronun gösterilme biçimi, sonraki dönemlerde yazına dönüşmüş, kuramlar oluşmuş. Antik Yunan bunun için ideal bir dönemdir. Üzerine birazcık daha kabasını eklediğimizde Roma dönemi gelir. Tiyatronun yasaklandığı dönem Orta Çağ'dır. Ciddi bir yasaklama gelmiştir. Ama burada da dinsel ögeler devreye girip tiyatro tekrar hayat bulmuştur. Çünkü kilise içine girmiştir. Sonraki dönem klasik dönemdir ve klasik dönemden de akınlar patlaması yaşanmıştır. Bir sürü kavramlar ortada dolaşmaktadır ve her birine göre de bu akınlar aracılığıyla akımların doğması ve dolayısıyla da bu anlamda da bir sürü farklı farklı diller gelişmiştir. Tiyatroyu da genel anlamda baktığımızda en son zaten Brecht'in epiğine kadar gelip Brecht'in epiğinle birlikte de ciddi şekilde bayağı değişime uğramış. Teknolojinin içinde kullanılmasıyla birlikte de insan ögesinin artık gittikçe azalması, yerine başka şeylerin de geçmesi mümkün olmuştur. Tiyatro evresi içinde klasik dönem önemli yer tutar. Aslında klasik tiyatroyu birazcık da kelime olarak da çözmek lazım. Ve tabii ki sonrasında gelecek olan modern tiyatroyu da kelime olarak çözmek lazım. TDK bu konuda farklı farklı tanımlar yapıyor. Klasik tiyatro özellikle klasikleşmiş dedikleri bir tarz var. Tanımların içinde bu da geçer zaten. TDK'nın tanımı içinde. Yani belirli bir düşünce tarzını hep aynı şekilde ve belirli kurallara oturtarak sunma biçimi gibi algılanabilir bu. Bunun da kendine ait kuralları vardır. Tabii ki kural oluşmak zorundadır. Ama klasik tiyatronun kuralları birazcık daha katıdır. Esneklik payı yoktur. Ve bu doğrultuda da Bütün sunulan gösteri biçimleri, bu sadece tiyatro için değil, diğer dalları da etkilemiştir. Opera için de geçerlidir, müzik için de geçerlidir. O kuralların dışına çıkılması aslında dolaylı yoldan da aforoz edilmeyi, hayır siz tiyatro yapmıyorsunuz gibi bir imaj oluşturmayı da gerektirmektedir. Buna maruz kalan da bir sürü insan da vardır. En büyük özelliklerinden bir tanesi klasik tiyatronun aslında sadece kurallara bağlı olması değil, dönemini de oldukça güzel yansıtması. Çünkü sadece ve sadece tiyatro adına değerlendirmek burada yanlış. Çünkü o dönemde düşünce yapısı daha çok zaten kurallar üzerine oluşmuştur. Yani mutlaka kural olmalı ve insan o kurallar çerçevesinde yaşamalıdır düşüncesi hakimdir. Bu siyasete de dahil olmuştur. Günlük yaşantı içinde de vardır. Haliyle sanat da bundan etkilenmiştir. Modern tiyatro bu kuralları yıkan bir yapıya sahiptir. Yıkmaya çalışmıştır. Aslında çağcıl bir yaklaşım, yani çağı yakalama biçimi dolayısıyla moderni geliştirir. Örnek teknoloji. Şimdi hayatımızın bir parçası, ayrılmaz bir parçası. Tiyatro çağ yaklaşımı gereğini yerine getirerek teknolojiyi de hayatın içine sokmuştur. Dolayısıyla böyle bir yaşantı içinde tabii ki o eski kurallar hepsi saf dışı kalmıştır. Dolayısıyla modern tiyatroyu da kendine özgü bir anlatımla klasik tiyatronun birazcık daha üstüne çıkmış, daha özgür bir hale gelmiştir. Yaşamın kendisi belirli kurallar oluşturur. Bu kuralların yaşama geçirilmesi insana özgüdür. En yaratıcı olmadığımız kesimde bile aslında yaratıcıyız. Yani siz kendinizi tamamen pasif, hiçbir şey yaratmıyorum deseniz bile aslında kendi içinizde düşünce yaratmaktasınız. Sadece önemli olan bunu hayatın bir parçası haline getirebilmek. Klasik tiyatro aslında bu hayatın parçasına getirme aşamasında kurallar koyan kesimdir. Yani bunu böyle yapacağız, şu şöyle olmalı demek anlamı çıkar. Oysa modern tiyatro aslında bu kuralları reddeder. Yaratıcılık bu yüzden çok daha özgür kalmıştır ve herkesin yaratıcısına saygı duymuştur. Aralarındaki en büyük, bana göre en büyük fark budur. Birinci kesim kurallar çerçevesinde, ikinci kesim kuralsız. Tabii ki modern tiyatro kendine ait bir kural yoktur demek, kendisine ait bir kural yoktur demek mantıklı değil. Ama tam tersine var olanların birçok üzerine çıkan ve kişiye daha odaklı, kişinin yaratıcılığını daha ön plana çıkaran bir yapıdır. Bu yüzden klasik tiyatro anlamında ciddi bir ayrım yaşar.